Efendim, Ticaret Bakanı Ömer Bolat kitaplarını gerçekleştiriyor.
Genel ticaretin 5'te biri kadar e-ticaret %19,1. Demek ki genel ticaretin içinde e-ticaret 5'te bir paya sahip. E-ticaretin içinde de perakende e-ticaret %60-65 civarında bir paya sahip. Bu durumda çok ciddi bir dönüşüm var. Sadece satış değil, üretim, lojistik, ödeme sistemleri, veri güvenliği gibi birçok konu da bu gelişmeden doğrudan etkilenmekte. Ve artık şunu hepimizin bilmesi ve içselleştirmesi lazım. E-ticaret, dış ticaret stratejilerinin ve istihdam modellerinin de önemli bir parçası. Gelelim işletme profillerine. 2022 yılında e-ticaret yapan işletme sayısı 549 bindi. 2023'te bu rakam 559 bine yükseldi. 2024'te de 600 bine yükseldi. Bu da istikrarlı bir trend ve istikrarlı bir yükseliş trendini göstermektedir. İlginç olan bu e-ticaret yapan işletmelerin büyüklüğü. E-ticaret yapan işletmelerin %78,6'sı şahıs işletmesi. Demek ki fertler rahatlıkla e-ticaret yoluyla ticaret alanına katılabilirler ve ticaret yoluyla şahsi gelirlerini arttırmaya başarabilirler. E-ticaret yapan işletmelerin %17,8'i limited şirket, yine fertleri ilgilendiriyor. %3,6'sı ise anonim şirket olmuştur. Bu dağılım e-ticaretin çok rahatça ulaşılabilir bir model olduğunu da açıkça ortaya koymakta. En ücra köşedeki bir kişi üretmese bile alıp bir şeyi satabiliyor ve kendisi açısından geçimini sağlayabiliyor ya da ticaretini ilerletebiliyor. Demek ki kapsayıcılık, bölgesel kalkınma ve istihdam açısından da e-ticaretin önemli faydaları var. Türkiye'de e-ticaret yapan esnaf işletmelerinin %27'si kadınlardan oluşuyor. %73'ü erkeklerden oluşuyor.